Tekrardan yeniden merhaba. Kanalıma abone olunuz, beğen butonuna çökünüz. Bugünkü İzmir ikinci altılı ganyan tahminim. Birinci altılı ganyan içerisinde yorumlamıştım arkadaşlar. Benim burada tekrardan sizlerin de en azından sıralamamı görmeniz açısından 6 nolu Öz Çocuk birinci atım, 3 nolu Güçlükan ikinci atım, 2 nolu Marmara Bey üçüncü atım, 7 nolu Cesur Ayak dördüncü atım ve 4 nolu Milyoner beşinci atım arkadaşlar. İkinci altın ikinci ayağında 5 nolu Wonderful birinci atım, 8 nolu Aranan Kan ikinci atım, 2 nolu Değerli üçüncü atım, 3 nolu Şehriban dördüncü atım, 1 nolu Pearl Jam 5. atım ve 6 nolu Sweet Beryl 6. atım arkadaşlar. İkinci altının 3. ayağı günün 6. koşusu 7 nolu Das Sky birinci atım, 1 nolu Black Partner ikinci atım, 6 nolu Boğaçefe 3. atım, 4 nolu Mezzomar 4. atım. 4. ayak 1 nolu Gelibolu Kızı. Çim'de iki kez start aldı. Maiden mücadele kolay kazandı. İkinci mücadelesinde şartlı 3 koştu. Aprantisi iyi idare edemeyince keskin virajları dışarıdan dönüldü. Buradaki İzmirli yarışseverler, İzmir atçılar bilir. Tabiri caizse Şirinyer pazarına gitti. Mutfak ihtiyaçları karşılayıp geldi. Bir de ikinci oldu bu safkan. Yani buna rağmen mücadelenin hiçbir yerinden kopmayıp ikinci oldu. Bu sorun yaşaması zaten o günkü deniz kurdunu geçebilirdi bu safkan. Bugün böyle bir sorun yaşamadığı takdirde daha uygun bir grupta yarışacağından bu koşuyu kazanabilir. Koşunun da haklı favorisi ekonomik ve misli kupalar bankosudur. Ama ben farklı bir kurgu yapıp sondaki plase bankamızı gidiyorum ve ikramiyeyi cazipleştirmek adına bu safkanı yıkacağım arkadaşlar. 7 numara Hedefe Koş Kızım kum pisti, çim pisti çok farklı koşan bir safkan. Gündüzle gece kadar farklı. Kum pisti mesela işlerinde gitmiyor ama çim pisti çıkınca at çok değişiyor. Daha etkili koşuyor. Bugün İzmir'in sevilen jokeyi Mertcan Çelik idaresinde 1 nolu Gelin Kızı öncelikli rakibidir. Sonra 5 nolu Fırtına Deniz ayağını seri bir safkan. Bir beyaz bayrak yarışı yapabilir. Üçüncü atım. Bu 3 safkanda ekonomik kuponları değerlendirebilir arkadaşlar. Ama geniş sağlamcı arkadaşlar bu kuponu ayağı hepsi yapsınlar. 2 Kayakule, 6 nolu Düzlük Prensi, 4 nolu Ateş Büken ve 3 nolu Nadir Gök şeklinde değerlendirebilir arkadaşlar. Günün 8. koşusu 2. altının 5. ayağı. Ben size burada Alternatif banko oynayacağım arkadaşlar. Kim bu safkan? Altınoğlu Speed Time. Speed Time, Speedy Bolt, Ice Time to See temsilcisi. Baba yarış kariyeri çok başarılarla geçmiş bir safkan. Bugün onun tayı yavrusu start alıyor. Ben idman pistinde bu safkanı çok beğeniyorum. İlk yarış olmasa ben size net bir banko olarak önerirdim bu safkanı. Ama böyle ekonomik, küçük şablonculara, küçük kupon yapan arkadaşlara ben yine de banko öneririm bu safkanı. Hatta cazip isimlerde kupon oynayıp daha bir iyi ikramiye bekleyen yarışseverler de bu safkanı banko değerlendirebilirler. Çok iyi koşacak bu safkan arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa. 11 numara Hayat. Ben ikinci sırada öneririm. Beğendiğim bir safkan. İdman pistinde her zaman gördüğüm bir tay. Yanaguska temsilcisi. Ana Halak. Halak iyi bir anne. Daha önce Karbon, Karaltı vardı. Ne yazık ki sat probleminden dolayı gerçek performansı göremedik bu safkanın. İyi bir safkandı. Yanagus'tan olan temsilcisi koşu görüp tecrübelenmesiyle favori safkanımın ekonomik kuponlara banko önerdiğim Altınoğlu Speed Time'ın öncelikli rakibidir. Sonra 9 numaralı Black Phantom, Dalia Baby. Her kardeşi gayet başarılı koştu. Star Force'un anne kardeşi kum pistte iyi yarış yapar. Mendip'te zaten iyi bir aygır arkadaşlar. Ve yarışın favorisi 7 Turgutlu Efes şeklinde benim bu koşuda sıralamamdır arkadaşlar. Ve günün son koşusu, bilerek buraya biraz zaman ayırdım. Safkan'dan 10 nolu Amerikan'dan bahsetmek için benim son koşuda günün bugün en çok güvendiğim atım 10 nolu Amerikan arkadaşlar. Şimdi hayatının ilk yarışında kum pistte başladı. Etkisiz performans sergiledi. O gün bence sorunlardan dolayı bu safkan eksik koştu. O yarışından sonra zaten bu safkan geri alındı. Geri alındıktan sonra zaten bir pandemi süresi de eklendi bu sürece. Uzun süredir bu safkan 2019'un 11. ayından 2020'nin 6. ayına kadar start alamadı bu safkan. 2020'nin 6. ayında ilk startında 1200 çim maiden yarışta Green arkası ikincilik yaptı bu safkan. Daha sonra favori çıktı yarışta. Plase oynandı yarışta. Yine 1800 metre mesafede 4. oldu. Yine daha sonra start almış yarışta Prenses Besson'un kazandığı Miss Heartbreaker ikinci oldu. Amerika'nın 3. oldu. Yani Banko Safkan 3. oldu. O safkan son iki yıl inanılmaz o kadar çok kolay geldi ki arkadaşlar. Sanki böyle ha dediğinde jockey 5 boy 6-7 boy uzak farklı kazanabilecekmiş gibi bir görüntü içerisindeydi ama ha deyince cevap vermedi. Oldu yere bastı. Ben bu safkanın kum piste çıkmasını bekliyordum. Şu an eşkal bakımından, orijin bakımından, kalite bakımından ilerilerde adından çokça sıkça bahsedilecek bir potansiyele sahip bu safkan. Pedigrisi inanılmaz iyi arkadaşlar. Bir kardeşi oğlum biri, diğer kardeşi Dilbar. Her ikisi de zaten kum pistte özellikle oğlum biri 1 trilyon üzerinde ikramiye kazandı. Dilbar da kendi dengi gruplarında her zaman söz sahibi olmalı bir isim. Baba çok Uyum sağlaması da bizim ülkemizde zaman zaman farklı temsilcileriyle adından bahsettiren bir aygır. Kim bunlar mesela? Burada pek yazmıyor. Smart Robin yavrusu, Premium Power var, Koç var. Benim beğendiğim asaplar bunlar zaten. Bugün yarış içerisinde orta kulvarda kesinlikle gidecek bu safkan. Böyle orta kulvara gidecek. Yarışı orta kulvarı takip edip son böyle viraja doğru gelindiğinde yavaş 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 çok teşviklerle ön grubu yakalayıp böyle dışlarına veyahut da orta kulvardan çıkıp artık içinde dışında kim varsa aradan böyle yaracaktır en kötü. Veyahut da en dış kulvardan gelecek. Düzlük üzerinde öndeki ön grubu içerisinde giden rakiplerini yakalayıp artan tempo ile farkı açıp kazanacak arkadaşlar. Ben bu safkanı böyle bu şekilde bugün koşacağını düşünüyorum. Bence gerçekten maiden olmasına rağmen ben inandığım bu iyi bir kalite, iyi bir kumaş olduğuna inandığım bu safkan bugün plase oynanma oranıyla kuponlarımızı kolaylaştıran bir safkan olacaktır ve günün bankosudur arkadaşlar. Şimdi Firdestay, Dirina, Lady Sacrifice, Luna Peña, First Child, Fearless Lane, Felicita, İstanbul Ateşi, Bertens'le, Vatkatle, Domates, South'tan, Altı Merha, Rukaya. Hepsi bana göre gücü sınırlı isimler. Çok çok aşağı da inemezler, çok çok yukarı da çıkamazlar. Ama Amerikan öyle değil arkadaşlar. Amerikan potansiyelli bir kızsan bir sorunu yaşamadığı müddetçe dediğim gibi ileride adından sıkça bahsedilecek bir safkan, yetenekli bir safkan olduğuna inanıyorum, iyi bir kumaş olduğuna inanıyorum. Zaten eşkalini görünce zaten hayran kalacaksınız sizler de benim gibi. İdman pistinde çok iyi durumda. Son galobunda Gilba denendi bu safkana ve memnun kaldı ilgilileri. Galobunda da gayet akışlı ve kolaydı. Zaten videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Bence tatmin olacaksınız. Ve benim söyleyeceklerim bu kadar. Amerikan dolarları, hısım, viskiler senden, al parayı Murat'tan diyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yapacağınız konularda bol şanslar diliyorum. Kanalıma üye olunuz, abone olunuz, beğen butonuna çökünüz. Hoşça kalın. Görüşürüz.